Canım arkadaşlarım, hoş geldiniz. Evet, yine ders çalışıyorum. Yine AGS, yine ben. Yani ben de bu kadar çok çalışacağımı düşünmemiştim açıkçası. Bir yerden sonra bırakırım falan sanmıştım. Yok, öyle olmadı. Ben çalışıyorum yani. Hani bazen günde 1 saat, bazen yarım saat, bazen 3 saat olsa bile ben AGS çalışıyorum. Bugün de tatil günü. Evde böyle birazcık zaman geçirdim. İşte kahvaltılarımı uzun uzun yaptım. Çayımı içtim, kahvemi içtim falan filan derken dedim ki hava güzel. Böyle havayı değerlendirmek istiyorum. Soğuk kahvemi içip böyle ders çalışmak istiyorum. Önce soru çözeceğiz. Sonra biraz mevzuat çalışacağız artık. Zaten soru çözmem falan 2 saati bulur diye tahmin ediyorum. Mevzuatı falan da ya orada ya da evde çözerim, çalışırım diye düşünüyorum. O zaman başlıyoruz. Bir hafta ben ders çalışıyorum. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Çalışabilecek miyim, çalışamayacak mıyım? Hiç kurgu sevmiyorum. Bu kamerayı açtığım anda başlıyorum. Ne olacak, ne bitecek söylemeye o an aklıma geleni. Yine önceki gibi işte 110 gün kala AGS başladığım videom gibi yine birlikte ders çalışalım. Beraber kazanalım istiyorum. <laughs> Gözlüğümü unuttum. Gözlüğümü unuttum arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Zaten kapalı mekana gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Bakın size ne göstereceğim. Sivilcem. <laughs> Benim sivilcem çıktı ya. Niye böyle oldu ki? Stres de yapmıyorum aslında. Ah, korkunçlu bir yol. Geçeyim mi buradan? Geçtim. <laughs> Geçtim oradan. <laughs> Ay, düşseydim çok gülerdim var ya. <laughs> Buraya geldim. Ben geldim ama o kadar çok kişi var ki kendimi göstermeye çok utanıyorum. Birkaç tane şey var öğrenemediğim bu testte. Onları öğreneceğim. Soru çözümü kısmından. Zaten sonra bitti. Yani bu kadar. Yerim çok güzel. Birazcık daha sakinleşti. İlk geldiğimde burası aşırı doluydu. O yüzden biraz böyle çekindim yani çekmekte. Şimdi hemen kronometre başlatacağım ve çalışmaya başlayacağım. Testlerimi çözüp videolarıma geçeceğim. Şu anda çok sessiz zaten. Çok kişi ders çalışıyor. Hemen başlıyorum. Canlar, ben kalktım oradan, çok güzel çalıştım. Benim için çok verimliydi. Aslında birazcık daha kalırdım da hem yemek vakti geldi. Eve gidip salata hazırlamam lazım. Hem de bugün yeğenim gelecek bana. Birazcık onunla ilgileneceğim yatma saatine kadar 1-2 saat. Ondan sonra tekrar masaya oturacağım. O zaman masada yine görüşürüz. Hava buz gibi.
Bu benim en iyi İrem alam. Merhaba. Bu benim İrem Alaman oyuncağı. Bu da benim unicornum. Tavşanım var benim bir de. Peluş tavşanım. Onu getirecektim ama ben sonraki gün onu getirmiştim. Buraya gelmiştim. Şimdi de bunu getirdim.
Şimdi bu ne unicorn'u getirdik.
Yani şurada yine şurada rengarenk bir şey var ama bu ne bilmiyorum.
Bu da benim hamsterım. <laughs>
Burada boynuzu var. Görüşürüz. Bay bay.
Gerçekten bu sivilce aşırı özgüvenimi etkiliyor şu anda yani. Hiç kameranın karşısına geçesim yok. Canım istemiyor şu an burada konuşmak. Yanlış bir günde başlamışım videoya ama olsun. Ne yapalım, yapacak bir şey da olur böyle şeyler. Yeğenim gitti. Saat gece 11 şu anda. Yaklaşık yarım saat oldu gideli. Yeni oturabildim masaya. Ben artık bu videoya çok fazla o hızlandırılmış ders kısımlarını çok koymayı düşünmüyorum. Çünkü açıkçası biraz bana gereksiz ayrıntı gibi geliyor. Çok fazla uzun hızlandırılmış çekim. Kaç saat oturdum, ne çalıştım bunları söyleyeyim falan diye düşündüm. Hani hem insanların vaktini çalmaz hem de bir tık daha o masaya oturdu ben de oturayım ilhamı gelir diye düşünüyorum. En son bugün de bir deneme çözüp artık bu işi bitiriyorum ve mevzuata geçiyorum. Bakalım denemede kaç yanlışım çıkacak. En çok denemeyi merak ediyorum. Çünkü soru kitapları yani birazcık da öğrenme amaçlı olduğu için şey yok yani soru kitabında böyle hani yanlış yapıyorsun ama umursamıyorsun. Ama deneme olunca böyle birazcık daha ciddi oluyor. Bu arada bu kitabı bitirdim ben. Bence çok güzeldi. İlk soru bankası olarak tercih edilebilir. Bence gayet kolay, güzel. İnsanı zorlamayan, sıkmayan, çerez gibi bir kitap. Normalde benim dönemimde lisede PGM çok zordu. Onu hatırlıyorum yani. PGM deyince böyle bir hayır ben onu çözmeyeceğim falan oluyordum. Ama bu kitabı çok sevdim. Güzeldi. Almak isteyenler düşünebilirler. Emek ya. Emek gerçekten. Şimdi bunu bitireceğim. Bitti. Benim bütün soru bankalarım bitti arkadaşlar. Bunu bitirdim. Gerçekten açıklamalarının uzunluğu ve bütün dersi öğretiyor oluşunu çok beğendim. 7 iklimin işte Can Hoca ile Bülent Hoca'nın kitabı bu. Açıklamalar o kadar uzun ki sadece açıklamaları okusanız tekrar etmiş oluyorsunuz zaten. O yüzden çok sevdim. Bir de çok çerez gibiydi benim için. Şu da bence öyleydi. Geçen videomda ben işte benim hocam da çok zor demiştim. Hayır arkadaşlar, bilmediğim için zormuş. Konuyu anlamadığım için zormuş. Önce bu ikisini çözün ama açıklamalarını da bence okuyun. Doğru da yapsanız yanlış da yapsanız bence soru çözüm cevaplarını okuyun. Ben öyle yaptım. Şimdi bir deneme çözeceğim. Bu da marka yayınlarının deneme kitapçığı ama 5 deneme var içerisinde. Ben şimdi önce ilk denemeyi çözeceğim. 24 soruymuş. Arkada cevap anahtarları vermiş. Bakmadım. <laughs> O zaman ben denememi çözüyorum. Sonucunu söylüyorum ve sonra uyumaya. Arkadaşlar ilk denememi bitirdim. Ben şok. 5 yanlışım çıktı. Kendime ne kadar güvenmişim. 24 sorudan 19 doğru, 5 yanlış. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir bilgi değil. Sadece sanırım bir tanesi böyle bilgi gibi. Ama onun dışında hiçbir bilgi değil. Hepsi ama hepsi hata. O kadar hızlı çözmekten saçma sapan.
Bundan sonraki denemelerde çok daha dikkatli olacağım. Çok daha zaman konusunda kendimi böyle ay yetişeceğim yetişeceğim demeyeceğim. Sonuçta bu bir gerçek deneme değil. Öğrenmem lazım. Tamam. Hırsımdan dolayı oldu bunlar. Bakalım yarın ikinci denemeyi çözeceğiz. İkinci denemede kaç yanlışım çıkacak. Yine buradaki hatalarımı da yarın yine tekrar altını çizip doğru cevabı okuyacağım. Sonra ikinci denemeye geçeceğim. Bugünlük bu kadar yeter. Tam olarak 3 saat 19 dakika çalışmışım sadece. Saat çok geç oldu. Ben kaçtım. İkinci günden herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir gün. Ben işten biraz erken çıktım. Saat şu anda 2:30. Güzel bir kafeye gidip tekrardan çalışmak istiyorum dünkü gibi. Çok güzel geçiyor yani dün de güzel çalıştım. Bugün de çok güzel çalışacağımı düşünüyorum. Bir deneme çözüp hemen ardından mevzuata gidiyoruz. Öyle bir gün olacak. Orada da yine görüşürüz zaten. Araları çok göstermek istemiyorum çünkü çok vakit kaybı bence. Ben geldim şimdi. Güzel bir yere geldim. Bu sefer daha farklı bir yere geldim dünden. Daha her gün bir yere gideceğim galiba, bilmiyorum. <laughs> Artık öğrendiniz. Önce deneme çözüyorum. Eğitimin temellerinden unutmamak adına her gün bir deneme çözüyorum dersten önce. Sonra buradan mevzuatı dinleyeceğim. Mevzuatı dinledikten sonra sorularını çözeceğim. Konum bittiğinde ben başlıyorum. Eve geldim. Gayet iyi çalıştım. Yani 2 saat çalıştım. 4'te gitmiştim. 6'da bitirdim. Artık yemek vakti. Buzlukta ne varsa onları yemeyi düşünüyorum. Çok geç oldu çünkü. Sonra tekrar masaya. Masama oturdum. Başlıyorum yine. Bugün işte 2 saat çalışmıştım zaten. Yemek yedim. Ara verdim birazcık mola falan. Şimdi tekrar derse devam ediyorum. Arkadaşlar ama söylemek istediğim bir şey var. İkinci test daha zordu bence. Yani bugün çözdüğüm ikinci test. Sanırım yine bir 4-5 tane yanlışım çıktı. Onları da yapay zekaya sordum. Burada çözümler <laughs> olmadığı için. Gerçekten yani yapay zekaya sormasaydım okuduğumda tekrar aynı hataya düşecektim. Bazen böyle gözden kaçırdığım şeyler oluyordu. Onları hallettim. Hepsini tek tek yaptığım bütün yanlışları, dünkü denemede yaptığım hataları da tekrar üzerinden geçtim. Bir daha hata yapmamak adına. En sevdiğim şey böyle yaptığım hataların üstünden geçmek. Çünkü hata yaptıkça gerçekten nereleri anlamadığımı, nereleri eksik anladığımı görebiliyorum. Ve çok soru görmek de gerçekten iyi bir noktada. Ama tek korkum umarım bu şekilde gerçek sınavda olmaz. Çünkü bu derse çok emek verdim biliyorsunuz. Hep bütün videolarını tek tek dinledim. Soru bankası bitirdim. Deneme çözüyorum her gün. Başka bir şey ders çalışacaksam da onun öncesinde kesinlikle bir deneme çözüyorum. Her gün yani. Emek verince de hani yanlış çıkarsa canımı sıkar bu durum. Ama öyle olmamasını tabii ki umuyorum. Şimdi ben artık bir mevzuat videosuyla başlatayım. Kolyelerimi çıkarmıyorum. Az önce 3 taneydi gerçi. Şimdi bir tane bıraktım. Çünkü çok şıngır mıngır dikkatimi dağıtıyordu. Bu arada mevzuatı Index Akademi'den dinliyorum yine. Çünkü Zeynep Hoca var orada yine. Emrah Vahap Özkaraca Hocam ve Zeynep Hocam var. Zaten Zeynep Hocam olduğu için aslında buraya da başladım. Emrah Hoca da gayet güzel anlatıyor. Biz başlıyoruz.
Bir de size bir şey göstermek istiyorum canım arkadaşlarım. Bakın. Şuralar yazdım ve bütün şuraları burada çıkıyor. Heyeti İlmiye'nin şura kararı var ama şura dokümanı yok. Bunun dışındaki bütün şuraların kararları ve dokümanları var. Buradan da şuraların hepsini okuyabilirsiniz ilginizi çekiyorsa. Ben böyle hani şuraları bir türlü kafamda oturtamıyordum. Hangi tarihte ne yapılmış falan diye. O yüzden mesela bu bana çok iyi geldi. Artık 1939 ilk şurada işte neler konuşulduğunu az çok estirebiliyorum. İşte mesela tek tip kitabın çıktığını buradan hatırlıyorum bunu okurken. İlk Milli Eğitim Şurası'nda hani devlet kitaplarına geçildi ya. Tek tip kitap dediğim o aslında. Şuradan da dokümanlarına girebiliyorsunuz. Birinci Milli Eğitim Şurası diye, işte Maarif Şurası diye dokümanı var. Bence çok güzel. İlginizi çekerse okursunuz. Burada fotoğrafları falan var. Yani sizin de aklınıza yer edinir en azından. O kadar çok kişinin kalabalık görseniz var ya. O kadar çoklar ki hele ki özellikle ikinci Milli Eğitim Şurası o baya baya fazla. Eğitimin geleceğiyle ilgili bayağı çalışmalar yapmışlar yani. Bu şekilde de kafanızda, aklınızda bir yer edinebilir Milli Eğitim Şuraları diyebilirim. Benim çok ilgimi çekiyor çünkü. Merak ediyorum 21. Milli Eğitim Şurası ne zaman olur? Bu kadar. Ben devam ediyorum. Bir de arkadaşlar son 20. Şura'da böyle açtığınızda baştan sona Cumhuriyet'in bütün politikalarını, bütün eğitim şuralarında görüşülen gündem konularının hepsini özetini vermişler. Bence hepsini özet görseniz daha iyi. O kadar çok okumakla vakit kaybetmezsiniz en azından. Selamlar. 2-3 bardak kahve içip geldim. Size şimdi ne kadar çalıştığımı hemen gösteriyorum ve bugünü kapatıyorum. Çünkü ben de çok yoruldum artık. Tam tamına 3 saat 51 dakika çalışmışım bugün. Ne tabii beklediğim gibi değil çünkü zaten dışarıda 2 saat çalışmıştım. Eve gelince bir 2 saat daha çalışmak bir şey değil. Ben bugün daha fazla bekliyordum. Hiç moral bozmak yok. 4 saatte gayet iyi. Mevzuattan baya baya video bitirdim hem de. Bitirdiğim konunun testlerini falan çözeceğim ama onları size yarın göstereceğim. Nereden çözüyorum, hangi yayın evleri var elimde. Onları yarın göstereceğim. Onun dışında bugün söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı. Umarım siz de bugün verimli çalışmışsınızdır. Çalışmamışsınız da canınız sağ olsun. Yarın görüşmek üzere. Üçüncü günden herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? Herkes için çok farklı işliyor. Benim için biraz yoğun işliyor bu aralar. Biraz böyle işle ilgili birkaç bir şey yapmam gerekiyordu. Onlarla bayağı ilgilendim. Görüyorsunuz ikinci sivilcem ortaya çıktı. Yani stres olduğunu düşünmüyorum. Çünkü stres yapabileceğim ya da yaptığımı düşündüğüm bir konu yok. Stres midir acaba <laughs> bilmiyorum. Öncelikle ne yapacağız onu konuşalım. Tabii ki de bir eğitimin temelleri denemesi çözeceğiz. Yani dersi bitirdik. Her gün bir deneme sözümüz var kendimize. İkincisi mevzuattan bir 4-5 video en az dinliyoruz. Çünkü her biri zaten 15-20 dakika olduğu için, hani maksimum yarım saat olduğu için 2x'te dinlediğim için gayet güzel gidiyor. O da okey. Size bir şey göstermek istiyorum. Ben bir ara böyle daha hiç AGS ortalıkta yokken ya biraz böyle KPSS çalışayım, biraz kültürleneyim, hiç tarih bilmiyorum, ne yapacağım falan diyordum. Sonra ben gittim. Dedim ki tarih dinleyeyim. Biraz genel kültür İremcim. Birazcık artık tarihle ilgili sen de. Böyle konuşuyor herkes bıdı bıdı bıdı. Sen bir şey bilmiyorsun. Otur bir KPSS tarih çalış dedim.
Açtım. Allah aşkına defterimi gördüm az önce de. Yani o kadar tatlı ki, o kadar şeker not almışım ki size anlatamam. Bakın her sayfasını göstermek istiyorum ya. Şaka mıdır bu? Buna bakın. Güzel süslemişim. 35. videoya gelmişim ve okuyunca da hatırlıyorum. Öyle bir şey de var. Normalde ben tarih bilgim sıfırdır ve asla aklımda kalamaz yani. Ben lisede falan da sayısalcıydım. Yani benim ezberim korkunç. Ama bakın yani şu sayfayı ben nasıl unutabilirim? Ben bunu nasıl unutabilirim? Dostlar yani şuna bakar mısınız? Bir sürü bir sürü. En son burada kalmışım. Nerede kalmışım yani biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'nde orada. Seviyorum. Hayatı seviyorum yani anladığınız üzere. Neyse, tarih notlarımızı bir kenara bırakıyoruz. Bunları daha sonra açmak ve okumak ve tekrar etmek üzere bir kenara kaldırıyoruz. Şimdi hemen önce bir denememizi çözelim. Kaç doğru kaç yanlış çıkmış bir bakalım. Sonra artık mevzuat dinleyeyim ve bugün de yine kapatalım. Uzun olmasını istedikçe videolarım çok uzun oluyor. Özür diliyorum sizden. Yani zamanınızı çalıyorsam gerçekten izlemeyin. Ama bir şeyler bile böyle bir ilham alıyorsanız ya da bir referans oluyorsa sizin için en ufak bir şey bile mutlu eder beni gerçekten. Sizi bir şeylere iten üçte bir video olur ki bu süreçte bir vakit ayırıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Bari hani boşa gitmesin isterim. Bir önceki AGS videom bayağı izlendi bu arada. Bu kadar çok kişinin izleyeceğini bilseydim daha özenli çekerdim. <laughs> Bu da bir itiraftır. Bilmiyorum, bana göre tabii ki özenliydi de görmemişin izlenmesi olmuş. Böyle oluyormuş işte. Başlayalım mı denememize? Artık başlayalım. Çok goy goy yaptık. Arkadaşlar ben 24 soruluk bu 3. denemeyi 12 dakikada falan bitirdim. Çok hızlı çözdüm. Aşırı şoktayım yani. Ya deneme çok kolaydı ya da hep bildiğim şeylerden geldi ya da ben deneme çözdükçe iyileşiyorum. Bilmiyorum ama bakacağız. Sizinle bu sefer kontrol etmek istiyorum. Ben kontrol edeyim ya hızlıca. Çok heyecanlandım. Sizi böyle tutayım mı? Tutayım ya, bu sefer hızlandırırım birazcık. Kontrol ediyoruz beraber. Aa, iyi konu işaretlemiştim. 5, 6. Arkadaşlar 6 yanlışım çıktı. Doğru mu bakıyorum? 5 E. Moralim çok bozuldu. Demek ki neymiş? 12 dakikada 24 soru çözmek marifet değil. <laughs> Cevaplara bakmadan ben bunu öğrendim demeyeceksin. Ben aylardır bunu çalışıyorum. Çözüyorum da 3 soru bankası bitti. Ben niye hala yanlış yapıyorum ya? 6 yanlış normal mi 24 sorudan? Ben taktım kafaya. Ben başka bir şey çalışamıyorum. Aklım hep bunda. Bunu full çekmem lazım. Bir kere bir denemede fullü görmem lazım benim. Hızlandık da hızlanmasına da önceki testlerde daha az yanlış yapmışım.
Ben çok sinirlendim. Bugün tekrar yapacağım galiba. Ya da yok ya. Hayır ya. Ben böyle deneme çöze çöze, yanlışlarıma baka baka geliştiririm kendimi. Hayır, mevzuat bitecek artık, yeter. Günlerdir ya mevzuattayım ya. Devam edemiyorum. Zaten ilgimi çeken bir konu olmadığı için herhalde bırakmak için bahane arıyorum. Bu yanlışlarımı bir çözeyim de bir yapay zekalı bir bunları <laughs> mukayese edeyim. Çünkü bana göre doğru yani. Neyse. Bu nasıl yanlış olabilir ya? 8. soru. Batman. Tamam doğru. 3. Bakın 3, 8 Batman. Ben Batman işaretlemişim. Bir doğru daha çıktı. Bir dakika. Bir dakika, çok sevindim. Deneme 3, 12. Bak bu yanlış çıktı ya. Tüh, neyse geç. Ay, arkadaşlar şu an var ya ben kendimi çok kötü hissediyorum. Tekrar kontrol ediyoruz. 1 yanlış. 2, 3, 3, 4 ve 5 yanlış. 24 sorudan 5 yanlış ama 19 doğruya odaklanıyorum ben. Olsun. 6 yanlıştan iyidir 5 yanlış. Çünkü 6 gerçekten fazlaydı arkadaşlar yani. Bakmak zorundaydım. <laughs> 6 çok fazla. Böyle bir şey olamazdı yani, imkansız. Hadi 5'i neyse bir yerde bir noktada kabul ettik. Yani dedik ki tamam bu olabilir yani dedik. Ama yok, 6'yı gerçekten kabul edemezdim yani. 5 kere daha kontrol ederdim. Elbet bir şey daha bulurdum yani. Hep 4-5 bandında gidiyorum. Ben neyi öğrenemedim acaba? Hazmedemiyorum. Hazmedeceğim ben. Şimdi arkadaşlar ben çok kafaya taktım ya. Gittim yapay zekaya sordum yanlış yaptığım soruyu. Yapay zeka da benimle aynı şıkkı söyledi doğru olarak. Ben de dedim ki hayır, gayet cevap D seçeneği. O dedi ki hayır, cevap senin söylediğin gibi çerçeve program. Arada kaldım. Yani ben ve yapay zeka C diyoruz ama cevap anahtarı D diyor. Şimdi size o muazzam soruyu soruyorum. Lütfen dinleyin ve bir yorumunuz varsa lütfen yazın. Çünkü ben çok merak ettim. Doğru mu yapmışım, yanlış mı? Ben çok emin olarak işaretledim ama olabilir tabii ki, biraz kafa karışıklığı yaratan bir şık. Okuyorum. 29 Ekim haftasında okullarda Cumhuriyet etkinlikleri yapılmaktadır. Her okul aynı etkinlikleri yapmak zorunda olmasa da tüm okulların etkinlik düzenleme zorunluluğu vardır. Bu durum aşağıdaki programlarda bulunması gereken özelliklerin hangisiyle ilgilidir? Ben buna çerçeve program dedim. Cevap anahtarı genellik ve değişmezlik dedi. İkisi de doğru sayılabilir. Evet doğru. Yani genellik ve değişmezliği de bir tık düşündüm. Hatta altında çizdim. Sebebi şu. Yani evet, genel olan bir şey var ki o da bütün çocukların, bütün bireylerin eğitim hakkı, onlara öğretilecek konuların değişmezliği. Yani o konular herkese aynı şekilde öğretilecek. Aynı şekilde yapılacak. Çok okey bir şey bizim için. Evet ama sonuç olarak burada diyor ki bir etkinlik düzenlenmesi gerekiyor. Amaç aynı. Ne amacı? 29 Ekim haftasını kutlamak. Yöntem farklı olabilir diyor. Yani bir çerçevemiz var aslında. Biz sana bir çerçeve verdik ama sen yöntemini değiştirebilirsin. Böyle düşününce benimki doğru çıkıyor. Ama bir yandan da cevap anahtarı da doğru olabilir. Çünkü şu sonuç da çıkabilir. Evet, sen 29 Ekim programlarında kutlamak zorundasın. Bunları kutlamak zorundasın. Ama farklı bir yöntemle kutlayabilirsin. Ama zorunda olduğu için bu bir İçerik kapsamına girdiği için, yani programda kesin ve net olması gereken, müfredatta olması gereken bir şey olduğu için atıyorum şu anda. Okey, bu değişmeyecek. Bunu her türlü yapmak zorundasın. Ama yöntemi farklı olabilir. Yani iki şıkta çerçeve de bence gayet normal, olumlu. Yapay zeka da aynı şeyi söylüyor. Ama genellik ve değişmezlik de doğru aslında bir noktada. Bence aynı şıkka ikisini koyamazsın yani. Çünkü genellik ve değişmezlik çok geniş bence. Yani genel olan şey şudur. Bütün öğrencilerin gelişim düzeylerine göre aynı konuları öğrenmesi. Hiçbirinin birinden eksik bir konu öğrenmemesi. İhmal edilen program falan geçiyorum onları. Genel olarak konuyu çocukların hepsinin eşit öğrenmesidir genellik ve değişmezlik. Bence ben öyle öğrendim yani. Çerçeve de şunu söyler. Sen bazı şeyleri, bazı belirli gün ve haftaları kutlamak ve yapmak zorundasın. Ama istediğin gibi yap ama yapmak zorundasın. Tabii ki de uyum sağlayacaksın, gelişim düzeyine göre yapacaksın ama sonuç olarak bu bir çerçeve. Biz sana böyle bir zorunluluk koyuyoruz programda. Bunu nasıl yapıyorsun? Bu sana bağlı. Aydınlatın beni yani. Öpüyorum. Canlar, ara vermişken hemen şöyle bir şeylerden bahsedeceğim biraz size. Hangi kaynakları kullandığımdan, nereden soru çözdüğümden falan bahsedeceğim. Sonra ben bir hafta bu videoyu <laughs> devam ettiremem. Onu fark ettim çünkü ben çok konuşuyorum. Çok araya giriyorum yani. Öyle daha şimdiden yani edit yapa yapa ilerledim bir de. Ben mesela ilk günü çektim, gecesinde editledim. İkinci günü çektim, gecesinde uyumadan önce biraz editledim falan derken baktım bugün hariç 18 dakika olmuş. Hani kıs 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 nasıl kısacağım? Hızlandırılmış çekim bile yok arada. O yüzden bunu son gün ilan <laughs> ediyorum. Şu dakika karar verdim. Geri kalan 4. 5. 6. günü ve 7. günü de başka bir videoda yapalım. Bu video 3 günlük bir video olacak. Ama şöyle bir şey var. Başlığımda bölüm 2 yazıyor. Yani AGS videolarımı bölüm bölüm ayırdım aslında. Bölüm 1, bölüm 2 diye, bölüm 3 diye gidecek. Ama bu bölüm 2'nin birinci kısmı olacak. Bir sonraki videoda geri kalan günlerde bölüm 2'nin yine ikinci kısmı olacak. Böyle bir düzenleme getiriyorum şu dakika itibariyle. Yayın evlerimi gösteriyorum ve sonra da kaçıyorum. Merak etmeyin, videoyu bitirmeden bugün kaç saat çalıştığımı da göstereceğim. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle 7 iklimin mevzuat soru bankası var. Mevzuat ve anayasa soru bankası var. Bunu her konu bittiğinde konu başlığına göre işte 222 sayılı anayasamız bitince onun sorularını buradan çözeceğim falan filan. İkinci soru bankam olarak şöyle bir benim hocamın mevzuat kitabı var. Erdal Kesekler hocamın bir kitabıymış. Ben Erdal hocamdan dinlemedim ama fırsat bulursam inşallah dinleyeceğim. Üçüncü kitap olarak şöyle bir kitabım var. MEB AGS Soru Bankası PEGEM'in kitabı. Burada da yine mevzuat kısmı var. Mevzuattan 3. soru bankası olarak da buradan çözeceğim. 3 soru bankası bittikten sonra yeni biliyorsunuz ki coğrafyaya geçeceğim bundan sonra ya da tarihe. Coğrafya ya da tarihe geçtiğimde ise her gün eğitimin temelleri denemelerim hala devam ediyor. Bu arada bitmediler. Denemelerin yanında da böyle bir mevzuat denemesi çözeceğim. Burada bir 5 deneme PEGEM'den var.
Böyle 15'er 15'erden 30, toplamda 35 mevzuat denemem var. Yani bu ne demek? 35 gün boyunca ben her gün bir mevzuat denemesi çözebilirim demek. Eğitimin temellerinde de yine 10-15 tane daha denemem kaldı. O zaman bölüm 2'nin AGS ile ilgili çektiğim ikinci videonun ilk bölümünü bitirmiş olduk. Yani ilk partını diyeyim, ilk kısmını bitirmiş olduk. 3 gün boyunca sizinle burada ders çalıştım. Dediğim ne kadar şey varsa söylemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım zamanınızı çalmamışımdır. Bu hayatta benim en nefret ettiğim şey. Umarım bu videoda yine referans alabileceğiniz ya da ilham alabileceğiniz bir nokta olmuştur. Umarım bu videodan sonra kalkıp masaya geçecek enerjiyi kendinizde bulmuşsunuzdur. Yahut sizin hayatınızda işinize yarayacak bir bilgiyi anlık olarak size vermişimdir. Sizi çok seviyorum. Şu ana kadar 2,5 saat çalıştım. Büyük ihtimalle bir 4 saat olacak bugün 4. Zorlarsam 4,5 olur. Zorlamazsam da 4 saat falan çalışmış olurum. Yine kronometreyi de kapanmadan önce bir koyacağım. Sonra da ben gidiyorum. İkinci kısımda umarım görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Bitti. Yani saat 12.30'da benim pilim bitti. Çünkü sabah 7'de uyanmıştım. Bugün işten çıktım ve 3 saat 45 dakika çalışabilmişim. Olsun diyoruz her <laughs> zamanki gibi. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin.